Sesimi duyan var mı? Tamam abla, gördüm, şimdi yardım edeceğim sana.
Kimi zaman deprem yıpratır, kimi zaman hain bir terör saldırısı. Yeni koşullar yeni ihtiyaçlar çıkartır ortaya. Biz hepsi için hazırlıklıyız. İşimiz yapmak, yaraları sarmak, onarmak, yepyeni koşullara uyum sağlamak. Emniyet Genel Müdürlüğü İnşaat Emlak Daire Başkanlığı olarak tam yarım asırdır teşkilatımızın hizmet kalitesini artırmak için çalışıyoruz. bin dokuz yüz yetmişten beri durmaksızın Emniyet Genel Müdürlüğü'nün bina ve tesis ihtiyacını karşılamak için mesaideyiz. Yapı stoklarını inceliyor, bina ve tesis ihtiyaçlarını tespit ediyor, arsalar temin ediyor. Temelden çatıya, peyzajından tefrişine bütün inşaat süreçlerini takip ediyoruz yapıların. En hızlı, en güvenli şekilde yaraları sarıyor, İnşaat Emlak Daire Başkanlığı olarak teşkilatımızı emniyete alıyoruz. Taşla, betonla, demirle, tozla, toprakla çalışsak da kağıt kalemi, bilgisayar projelerini istatistiklere de düşürmüyoruz elimizden. Çünkü biliyoruz ki sağlam bir yapı hesap kitap işi, hele de deprem söz konusuysa. Sivrice'de depremde hasar gören otuz bir yıllık hizmet binası ve lojmanları artık yepyeni, hem de doksan günde. Şimdi eskisinden çok daha modern ve sağlam. Çok sayıda bina yaptık bugüne dek. İstanbul'dan Şanlıurfa'ya, Sinop'tan Hatay'a, doğudan batıya, kuzeyden güneye kadar. Son dört yıllık dönemde sayıları üç yüze yaklaştı bu yapıların. Kalekollar yapıyoruz mesela. Kapıları çelik, camları kurşun geçirmez, duvarları zırhlı, yüksek güvenlikli binalar. Amaç can güvenliği. Güvenle görev yapılacak elli sekiz kalekolu tamamladık bugüne dek. on üçünün inşası daha tamamlanınca bu sayı yetmiş bire çıkacak.
Her bir canın emniyeti çok ama çok önemli bizim için. Sayıları beş bini bulan bu zırhlı güvenlik kabinleri ve siperliklerde tıpkı kalekollar gibi nöbet tutan emniyet görevlilerinin can güvenliği için tasarlanan yapılardan. Zırhlı tasarımlardan biri de zırhlı mobil kontrol noktaları. yetmiş adet olan bu kontrol noktalarıyla emniyet teşkilatı mensupları yol kontrol uygulamalarında güvenle ve rahatça görev yapabilecek. İnşaat Emlak Daire Başkanlığı olarak iki bin on altı yılından bu yana bin yüz lojman inşa ettik. Hepsi artık birer sıcak yuva. Kapısından girdiğimiz yapıların projelerini oluşturup inşasını yaparken yüksek standartlarını gözetiyoruz. Nezarethane ve avukat görüşme odalarında da tıpkı binalarda olduğu gibi Avrupa standartlarını uyguluyoruz. İçerisi böyle, ya dışarısı? Son yıllarda yapılan İl ve İlçe Emniyet Müdürlüğü binalarımızda Türk mimarisi örneklerini uyguladık. Bunca farklı il ve ilçede bina yaparken önemli bir şey var. Yapıların kurumsal kimliğini de gözetmek. Elbette her yörenin farklı mimari yapıları ve iklim koşullarına uygun tasarımlar mevcut. Ama artık eminiz ki bina görünümleri kurumsal kimlikle daha uyumlu. Koşullara göre farklı ihtiyaçları gideriyoruz. Yeri geliyor sınır ötesi operasyonlarda kullanılabilen taşınabilir iglo depolar yapıyoruz. Yeri geliyor bir polis okulunun temelini atıyoruz. Bazen küçücük bir yenileme, bazen de bir destanın anıtı için sıvıyoruz kolları. Ne yaparsak yapalım, emniyetiniz için, emniyetimiz için yapıyoruz. Emniyet Genel Müdürlüğü, İnşaat Emlak Daire Başkanlığı.